Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
G T A beş oynuyoruz.
Ge hayır Gang Star Nev öyle bir ismi var, yapamadım.
Ne bileyim bana G T A beş gibi
Aynen, onun da benziyor aslında ama ben biraz değişik bir şey yapmak istedim. O kadar çok değişik ki arkadaşlar, değişik. Böyle bir yer var gerçekten. Ben bunu oynuyorum bazenleri. Yaş bayağı üst ama ben bu oyunu çok rahatlıkla oynayabiliyorum. Hiç de hiçbir şey olmuyor. Yaş on üç, on dört, on sekiz yaş, yirmi yaşlarına yakın. Bak yaş dedi erkek. Yaş on üç desem açıyor. Ama ben normalde sekiz yaşındayım.
Anneme söyleyeyim mi yaşına uygun olmayan şeyleri oynadığını?
Ha.
Hem, evet öğrendim. Hem.
yirmi yaşındayım.
He öyle. Bizim niye bundan haberimiz?
Evet. Evet açılıyor. yirmi yaş yazınca arkadaşlar açılıyor.
Acaba bizim niye bundan haberimiz yok?
Ben senin abinim.
Neden? Allah Allah, ben senin ablanım bir kere.
Neyse. Ben yirmi yaşında olduğum için abinim canım benim.
Allah Allah.
yirmi yaş altı olsaydım abim, ablam sen olurdun ama ben yirmi yaşındayım.
Oğlum bu büyüdük ya.
yirmi yaşında o oynayan kişilerin oynadı.
Ama böyle X D oynarken çok böyle şey oluyorum. Yetiştiremeyeceğim diye şeyim ödüm kopuyor. Bir de sen
Ablamla X D'ye taktı. Onun videosunu çekmiştim. Hala izlemediyseniz kanalımdan ulaşabilirsiniz. Geç buraya. Arkadaşlar ilk partta böyle bir film veriyor. Yok film değil, ciddi ciddi gerçek. Gideceğim. O kişiyi takip edeceğim. Bak şu hop.
ben
Somebody's got good taste in masks.
Şu kişiyi takip edeceğim.
You know, I don't do stick-ups that often, being an awesome street racing promoter and all. But this one's different.
Bu arada ya P S X'lerde televizyonda ne
All we gotta do is get enough cash to start setting up a gang with. Easy, right?
Ne?
Hope not. Like I'm a terrorist.
Hadi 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 koş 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 koş. Arabayı ben gelmeden sürme. Lütfen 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 lütfen. Ay çekilin çekilin. Ne oldu ki? Çok garip. Çok garip. Bayağı garip. Ha, banka soyacağız. Bu adamlar asıl kötü ama normalde bak adamları biz öldürüyoruz. Boom. Oo, çok iyi vurduk. Tam da filmlerdeki gibi.
You are not getting away with our payroll, buddy.
Çekil oradan. Araba bize ait. Arabaya gel gel gel.
Ah, here comes the cavalry.
En çok ben bu bölümü seviyorum çünkü yanımda bir kişi oluyor.
Those amateurs must have tripped the alarm.
Gaza bas.
Tell me you're not having fun right now. All right, we've got to head over to the ferry and meet up with your buddy Alain.
Koş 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 koş. Koş hadi hadi. Aldım.
You know, regroup, buy an awesome headquarters with the robbery money.
Hadi. Uhu, çok iyi abi.
That's the thing.
Gaza bas bir. Çok iyi. Son gazlayayım ile bir. Aslında öyle bir efekt yapmama gerek yoktu ama çok hoşuma gittiği için yaptım. Aslında bu oyunu kurallı bir şekilde oynayacağım ama bu turda ilk başta bunu yapmamı istediği için bunu yapmak zorundayım. Evet, döndüm döndüm döndüm. Ah, ah, ah.
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Bana bakmadım ben. Bu oturma oda.
Biz artık bunlara yardım etmek zorundayız çünkü o adamın dostu üf, çok iyi girdik.
Wow. Lance gets shot at this much?
Salon yatak bir bölümü.
We should probably help.
Hayır ya, bay ben gidiyorum.
Yani benim de balonu.
<laughs> Arkadaşlar. Hayır, iyi. El bombası. Çok havalı olacak. Üf, üf, üf. Biz böyle bir hangi tip olalım? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Yorumlarda yazın ama ben bu tip olmayı tercih ediyorum. Sence hangi tip olayım? Ama şimdi ben bu tip olmak istiyorum. Seçtim. Çünkü benim isteğim çok iyi bu.
Anyway, who wants to go buy our awesome new mansion?
Bununla arkadaş oluyoruz işte.
That's right, mansion.
Ev almak
Şimdi adamlarla yarışacağız. Evrağa bakıyoruz. Eğer kazanırsak bir tane ev kazanıyoruz. Burayı biz yenileyeceğiz.
Wow. This looked a lot better on the website.
Çok güzel bir ev yapmayı planlıyorum buraya. O kadar güzel olacak ki var ya. En iyi ev bu var.
Mesela nasıl değiştirildi?
Bilmem. Bu.
Garaj da yapacağım arkadaşlar. Ben daha bir sürü şey yapacağım. Bir sürü bir sürü bir sürü böyle bol bol.
Ha! This is more like it.
Takım konuşması.
All right, boss. Let's figure out who we're up against.
Bunlar dediğim gibi arkadaşlar. Böyle takımız. Ah ah gözüm kamaştı. Başla. Hadi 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 açıl açıl kazan bam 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 bam.
Ben de P K X'de duruyor mu? Ben de duruyor.
Ben de durmuyor. Tam yol devam.
Çünkü telefon böyle bir şey yapabilir.
Hop. Evet eğildim. Çünkü arkadaşlar oradaki adamlar çok kötü adamlar.
Ay saçım acıyor ya.
Hop hop hop.
Yine.
Birinin beynine sık. Mermisini yenilerken
Erkekler niye böyle hep savaşta böyle?
hop baba oradan çıkmamalıydım. Çok göbekli adam.
Benim anlatmak zorundayım ben değil mi?
Bunlar beynine sıkalım. Bir kişi kaldı. Neyse arkadaşlar şu şeyi yapalım. Sonra videoyu kapatmak zorundayım çünkü altı dakika oldu yani. O altı dakika ne? Neyse like butonu ve abone ol butonu basmayı unutmayın. Buradan bir tur yaptık. Arkadaşlar bu turun bir sürü turları olacak. Bunu çok sevdiğim bir oyun çünkü. Hoşça kalın. Bay bay. Sizi seviyorum. Like butonu ve abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bay bay.